Evcil hayvanlar en iyi dostlarımızdan biridir. Evcil hayvanlarımızdan ayrı kalmaksa dünyadaki en kötü şeydir. Gün içerisinde eve geldiğinizde sizi özlediğini her halinden belli eder. Bazen duyguları içinde yaşayanlar da olabilir tabi. Bu videoda dostlarıyla aralarına mesafeler girmiş ama sonrasında birbirlerini tekrardan bulmuş vefalı dostlukları göreceğiz. Videoya başlamadan önce abone olup bildirim zilini açarsanız umarım siz de o kaybettiğinizi düşündüğünüz dostunuzla kavuşabilirsiniz. Kim bilebilir? Hazırsanız hadi başlayalım. Bu aslan kendisine bir yuva veren dostunu asla unutmadı ve ziyarete geldiğinde onu hak ettiği gibi karşıladı. Aslanların ormanın kralı olduğu düşünülür ama onları sirkin acımasız pençelerinden kurtaran bu kadın için onlar sadece bir grup büyük boy oyuncak ayı. Evcilleştirilmemesi gereken hayvanlardan bahsetmişken timsahlar muhtemelen bu listenin başında yer alıyor. Ama bu timsah sadece evcil bir hayvan değil, mükemmel bir dost ve adı da Margarita. Bir aslandan daha korkunç olan tek büyük kedi kesinlikle bir kaplandır. Ama kimse onu evcil hayvan olarak almaz, öyle değil mi? Ama bu kaplan çok farklı. Sahibiyle sanki küçük bir kedi yavrusuymuş gibi oynuyor. Muhtemelen bu video gelmiş geçmiş en belirgin Rus videosu. Bu adam bir ayıyı hiçbir şey yokmuş gibi seviyor ve ayının da onu sevdiği her halinden belli. Normal bir insan su aygırı üzerine geldiğinde kaçar. Ama bu adam su aygırlarını seviyor ve onların da onu sevdiğini görüyoruz. Sahibi 10 aylık bir görevden sonra evine yeni dönmüştü. Dürüst olmak gerekirse o anda köpek ya da sahibi için nasıl bir şey olduğunu hayal bile edemiyorum. Ama ekrandan yaşadıkları duyguyu hissedebiliyoruz. Bu büyük kedileri evcil hayvan olarak beslemek konusunda hala emin değilim. Ama onlar bu durumu aşmış gibi gözüküyor. Bir büyük köpekler vardı, bir de büyük kurtlar. İnsanlar gerçekten böyle videolar izleyip sonra da kedilerin bencil olduğunu ve insanları sevmediğini söyleme cüretinde bulunuyorlar. Ama bilmiyorum, belki de o insanlar sandıkları kadar sevimli değillerdir. Flamingoların çok yumuşak bir kalbe sahip olduklarını biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum ve şimdi bu videoyu izlerken öğrendim.
Sonuncusu gibi bu at da eski sahibini görür görmez asil duruşunu bir kenara bırakıp sahibine sevgisini gösteriyor. Köpekler insanın en iyi dostudur ve bunu bu videodan daha iyi kanıtlayan bir şey olduğunu sanmıyorum. Şu küçük adama bakın. Neredeyse sevinçten havalara uçacak. Bu papağan açıkça bu yaşlı adamı seviyor ve onunla tekrar birlikte olduğu için çok heyecanlı. Bu ceylanın sahibinin eve döndüğünde verdiği tepkiye bir bakın. Görünüşe göre ceylanlar sadece komik görünümlü köpekler. Bu kedi sahibini özlememiş gibi görülebilir. Ama aslında olay tam tersi. Onu o kadar çok özlemiş ki bu kadar uzun süredir yok olduğu için sadece ona biraz kızgın. Bu mükemmel kurtun sahibini çok sevdiği her halinden belli. Eşeklerin evcil hayvan olamayacağını mı düşünüyorsunuz? Sadece yanılmakla kalmıyor, bu videonun da gösterdiği gibi onların saf sevgisinden de habersiz olabilirsiniz. Kuğular hayvanlar alemindeki en görkemli canlılardan bazılarıdır. Ancak bu onların da mutlu olamayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü bu kuğu dünyadaki en mutlu kuğu olabilir. Büyük kediler normalde oldukça korkutucu görünür. Ama şunların tatlılığına bakın. Bu videoda neyi daha çok sevdiğimi bilmiyorum. Horozun sahibine normal bir evcil hayvan gibi tepki vermesi mi yoksa adının Sezar olması mı? Beni bu kadının başka bir hayatta korsan olmadığına ikna edemezsiniz. Çünkü bunun başka bir açıklaması yok. Görüp görebileceğiniz en şirin saldırıya hazır olun. Ve yavru filler babalarıyla bir araya geldiklerinde daha da sevimli olurlar. Ve işte karşınızda dünyanın en korkusuz leopar babası. Hem sevimli hem de korkutucu.
Bu küçük adam annesi eve döndüğü için o kadar heyecanlıydı ki onu evde değil arabasının üstünde karşılamaya karar verdi. Bu iyi çocuk göremiyor olabilir ama dostunun kokusunu bir mil öteden alabiliyor ve gösterdiği mutluluk yetişkin bir adamı ağlatmaya yetiyor. Yılbaşı yeni yılın sevinci ve kutlama zamanıdır ve hiçbir şey insanlara en iyi tüylü dostlarıyla beraber bir araya gelmek kadar mutluluk getiremez. Hayatta ya da internetteki çok az şey bu maymunların en sevdikleri insanı nihayet tekrar görmenin verdiği saf sevinçle boy ölçüşebilir. Dürüst olmak gerekirse eğer kuş beslemiyorsam ve kapıdan girer girmez üzerime uçmuyorlarsa ne anlamı var ki? Dünyada yeniden dostuna kavuşmaktan heyecan duyan bir Golden Retriever'ın sıcak kucaklamasından daha rahatlatıcı bir şey yoktur. Bu maymun annesini o kadar çok özlemiş ki ona sarıldıktan sonra ağlamaya başlamış. Böyle bir sevgiyi satın alamazsınız ya da öğretemezsiniz. Bu fil arkadaşını küçük bir gezintiye çıkarmaya karar vermiş. Tavşanlar çok sevimlidir, hele ki uzun bir tatilden sonra eve dönen sahiplerini gördüklerinde. Aylar sonra hayatını kurtaran bu doktora getirildiğinde ölümün eşiğindeydi ve Smokey kendisini kurtaran adamı unutmadı.
Ukrayna'daki savaş, savaşa dahil olan herkes için zorlu bir dönem oldu. Savaş sırasında ayrı düşen bu köpek sahibi muhtemelen köpeğini bir daha asla göremeyeceğini düşünüyordu. Bu penguen en iyi arkadaşıyla tanıştığı için çok heyecanlı. Bu iyi çocuğun annesini tanıması birkaç saniye alıyor ama tanıdığında dünyanın en mutlu çocuğu oluyor. 2 yıl köpek yılıyla 14 yıl eder. Popper'ın neden bu kadar heyecanlı olduğunu anlayabiliyorum. Bir evcil hayvanı kaybetmek hayatınızın özel bir parçasını kaybetmek gibidir. Bu kedinin 2 uzun yılın ardından sahibiyle yeniden bir araya geldiğini görmek gerçekten mutluluk verici. Atlar da tıpkı diğer hayvanlar gibidir. Onları diğer hayvanlardan ayıran en büyük özellikleri ise duyguları. Tam 17 farklı yüz ifadesi kullanabiliyorlar. Yüz ifadelerini tam olarak anlayamasak da bu atın sahibini çok sevdiği her halinden belli. Su aygırları hakkında söylediğim her şey gergedanlar için de geçerli. Sevgi sevgidir ve bu noktada artık hiçbir şey beni şaşırtmıyor. İnsanların evcil hayvan olarak dişi aslan beslemesine artık alıştım. Bu yüzden şok olmak yerine artık ne kadar mutlu olduklarına gülümsüyorum. Bu husky babası nihayet tatilden eve döndükten sonra heyecandan ne yapacağını bilemedi. Bir çetenin parçası olmak varken neden yalnız bir kurt olasın ki? Atların hiçbiri onu yadırgamıyor ve bu çok az insanın sahip olduğu bir güç.
Videolar arasında en beğendiğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.